Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. <laughs> Sıla ve Mira bir hazırlık içerisinde arkadaşlar. Hayırdır kızlar, ne hazırlığı bu?
Barbie'lerimizi yıkayacağız ve elbiselerini.
Aa, banyo mu yaptıracaksınız?
Evet.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben şu anda size banyo yaptıracaktım.
Ama Barbie'leri de biz istiyoruz.
Ama
Ama kızlar ben size hazırlanın dedim. Arkadaşlar ben...
bu bizim yengemiz bak. Bizim saçımız yıkanacak.
Aa, evet çok güzel.
Bu da. Bak gözlerimiz aynı, bak aynı renk.
Evet çok güzel de. Dişlerinizi fırçaladınız mı?
Evet.
Bakabilir miyim? Bakayım. Aynı öyle değil ama Miracığım, öyle anlaşılmıyor tatlım. Güzel göster bakalım. Evet. Bir de seninkine de bakalım. Peki A yap bakalım. Arkadaşlar biz Sıla Mira'nın dişlerine dolgu yaptırdık. Daha dolgu yapılacak iki tane daha dişimiz var. Mira'nın yukarıdaki dişi arkadaşlar şuradan. Şöyle göstereyim. Şu anda beyaz çürük vardı orada arkadaşlar. İki dişi dolgu oldu. Aşağı aç bakalım.
Bir al.
Aşağıda hala bakın bir tane burada bir tane burada çürükleri var. Onları da birazcık bekliyoruz.
Yukarı çıkmıyor. Seninki o değil mi?
Bekleme aşamasındayız.
Karşımda hala görünüyor pembe.
Evet, Sıla dilini biraz dışarı çıkarman gerekecek herhalde. Yok, ya da içeriye olmadı. Evet, Sıla'nın dolgusu çok kaldırma kafanı anneciğim. Biraz indir. İndir. Ha, şimdi bakayım ben. Sıla'nın dolgusu pembe arkadaşlar. Pembe dolgu yaptırmak istedi. Onun da önlü arkalı yine iki dişi dolgu oldu. Ama Sıla'nın da aynı şekilde Mira gibi dolgu yapılacak dişleri var. Onlar niye yaptık dolgu? Ağrıdı arkadaşlar dişleri. Okuldan bir gün geldiler. Özellikle Sıla ağladı. Anne dişim çok ağrıyordu. Yemek yemedi. Ertesi gün hemen, o gün saat geç olduğu için gidemedik ama ertesi gün hemen, değil mi?
Hiç korkacağım bir şey yok. Gerçekten ilk önce korktum. Ama iğne mine hiçbir şey yok. Pembe de koltuk çok güzel. Annem de hep yanında durdu. Hep annem böyle yaptım çünkü çok rahatladım.
Rahattın değil mi? İğne yok muydu?
Hiç yoktu.
Aa, inanmıyorum.
Sadece şuralarda tükürüğümü böyle zorlanmayayım diye tükürüğümü böyle alıyor.
Hortum vardı değil mi? Ağzımıza böyle bir tane küçük böyle ince bir hortum koyuyorlar.
Hortum.
O yutkunamadığımız için o sırada.
Hadi artık başlayalım bunları yıkamaya.
Değil mi? Evet arkadaşlar, evet dediğim gibi ikisinin de dolgusu oldu. Geçen hafta mıydı? Evet geçen haftaydı. Yani bir hafta 10 gün civarında oluyor arkadaşlar. Evet şimdi saçlarınızı da bir göreyim kızlar. Arkanıza bir döner misiniz? Saçlarınız ne kadar uzadı ya. Aa evet, ikinizin boyu, saç boyu da aynı gibi. Bir dik durun bakayım. Evet. Şimdi arkadaşlar Sıla ve Mira banyo yapacaklar ama onlar da Barbie bebeklerini banyo yaptırmak istiyorlar. Ben onları banyo yaptırmak istiyorum. Onlar da kendi bebeklerini. Ve ben de burada zaten banyoyu hazırladım onlar için.
Bakın bu saç anne.
Ama ikisini ben aynı anda banyo yaptırıyorum. Böyle oturtarak banyo yaptırıyorum onları arkadaşlar. Ama onlar da Barbie'lerini alacaklarmış. Hadi buyurun bakalım kızlar.
Anne bak onu aynı şey yapıyor.
<laughs> Dikkatli geç, orası birazcık ıslak olabilir mi Miracığım? Çünkü ben biraz suyu aç.
Ay bozuyor bozuyor.
Kovadaki suyu ellemiyorsun. Çok sıcak. Ben şimdi suyu ayarlayacağım. Evet arkadaşlar ben bazen böyle...
Anne dur, anne ben bunları Çok doğru çevireceğim.
Onları o şekilde oturuyorsunuz. Bana doğru oturun siz. İkiniz de bana doğru dönün. Kızlar ikiniz de bana doğru dönün.
Abo!
Aa, şimdi ben size soğuk mu, üşüdünüz mü?
Ayaklarım bu ne anne, bu su mu?
Tamam, ben şimdi sıcak su yapacağım.
Anne ben şuraya oturalım, burada bebeklerimizi yıkayalım.
Oraya sen otur. Oraya sen otur. Taburenin üzerine oturur musun Miracığım Sıla gibi? Anneciğim Sıla gibi otur. Heh, şimdi arkadaşlar sen sakın kovadaki suyu elleme, ben o suyu bir ayarlayayım.
Şampiyondan başlayalım. Ama elbiseleri çıkartalım.
Tabii tabii o elbiseleri bana verin arkadaşlar. Kızlar. Arkadaşlar dedim.
Ayıp oluyor ama. Ayıp oluyor.
Ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. Yani şimdi elbiseleri şimdi elbiselerini de ben makineye atayım onları.
Ama bunlar var, bunlar gerçek.
Değil mi arkadaşlar? Bakın bunlar da makinede.
Şurada makine. Oyuncak makine.
Evet. Makinede yıkan. Yo, gerçekten makineye atayım ben bunları. Sizin çamaşırlarınızla birlikte yıkansın. Sen de ver bakalım.
Aa.
Sen de ver bakalım Mira.
Biz onları da biz yıkayalım burada ya da, olur mu?
Olur tamam, orada yıkabilirsiniz.
Tamam.
Tamam, yıkamak isterseniz şampuanlı.
Ama bunlardan sonra.
Tamam, onlardan sonra en son kızları yıkadıktan sonra, Barbie'leri yıkadıktan sonra bakın arkadaşlar şöyle klozetin üstüne koyuyorum.
Hadi ben ilk önce şampiyondan, hemen şampiyondan başlayalım.
Evet, ben şimdi önce suyu ayarlayayım. Suyu elleme, su kaynar şu anda, açacağım suyu.
O zaman kıra şampiyon.
Elin.
Hayır, bunu elleyelim.
Bekleyin, hayır hayır, elin yanar. Hayır hayır, o da sana damlar ama oradan. Çünkü gerçekten bayağı sıcak.
O zaman şampiyondan başlayalım mı?
Bekle tamam, bir dakika anneciğim. Arkadaşlar ben sularını ayarladım. Şu anda akıyor su. Evet kızlar, ne yapıyorsunuz? Islattınız mı? Oo Sıla, köpük yapmaya başlamışsın saçlarını Barbie'nin. Evet. Hangi şampuanı kullandın? Pembe mi sarı mı?
Bu, sarı.
Tamam. İkisi de Johnson zaten. Hatta bu pembeyi alırken evde olduğunu söylemiştik arkadaşlara.
Yellow. Ben hep pink.
Değil mi? Market alışverişimizde gördünüz mü arkadaşlar? Mira şu şampuanı kucağına almıştı. Hayır, ondan evde var zaten demiştim ama yine de aldı arkadaşlar. <laughs> Ve kızlar, ağız gargaranızı yaptınız mı?
Hayır.
Hayır.
Aa, neden? Dişleri fırçaladınız, gargara yapın.
Unuttum.
Tamam, o zaman banyodan
Arkadaşlar.
sonra ağız gargarası da yapalım, tamam mı?
Tamam. Bu şampiyon yetmez.
Evet, onu da arkadaşlara göstereyim ben. Çok köpük yapıyorsunuz, evet. Bakın arkadaşlar, şimdi burada şampuanları var şöyle. Şeyleri pardon. Diş macunları var. Hello Kitty vardı evde zaten. Yine market alışverişimizde aldık bir tane. Diş fırçaları burada. Ve bunu aldılar böyle ağız gargarası. O gün zaten alacağız demiştik. Bunu kullanmamışlar ama unutmuşlar. Bu da böyle küçük bir tane yine diş macunu burada. Evet, bunu da şöyle koyalım yanlarına. O da minik bir tane.
Kardeşim bak.
Evet arkadaşlar, bunları birazdan kullanacaklar.
Arkadaşlar bakın.
Aa, ne kadar güzel oldular. Ay hadi yıkayın bari suyu da getirin de ben su tutayım.
Kılıç oldu anne saçı.
Bakayım. Kızlar bakayım suyun sıcaklığına iyiymiş. Hadi getirin ben şöyle tutayım da köpük köpük yıkayın ya.
Anne dur, daha şeydi, vücudunu daha yapmadık.
Ben şöyle tutayım ama suyu ya. Arkadaş.
Ama daha vücudunu yapmadık.
Bak Mira yıkıyor. Evet. Daha siz de banyo yapacaksınız kızlar. Hadi.
Ay vücudunu daha ama yapmadık vücudunu.
Vücudunu süngerle yapın. Bak şurada süngerleriniz var.
Evet, çok güzel oldu vallahi, mis gibi kokuyordur şimdi saçları. Evet, Sıla da yıkıyor arkadaşlar şimdi bebeğini. Kızlar nasıl banyo yaptırmak bir bebeğe?
Evet.
Nasılmış?
Çok güzel.
Çok mu güzel, çok mu eğlenceli?
Evet.
Ama ben yoruluyorum size banyo yaptırırken, biliyor musunuz? Arkadaşlar Sıla ve Mira'yı aynı anda böyle banyoya alıyorum.
Anne sen tutmana gerek yok. Ben elimde tutarım. Sen yorulma.
Neyi?
Sen yorulma.
Suyu mu?
Su tutmaya ben tutarım.
<laughs> Tutarım anneciğim o.
Anne ver ver ben.
Tamam, ama sen süngerle şimdi şey yapacaksın ya, vücudunu böyle yapacaksın.
Yo, ben ayağımla böyle tutuyorum.
Öyle kayar ama.
Yo.
Tamam. Mira sen oradan al sarı ördekli süngerini bakalım. Ondan sonra ona böyle şampuan koy, vücudunu yıka. Ben tutayım, sen de al Sıla. Hadi şurada arkadaşlar bakın, burada ördekli olan, civcivli olan Mira'nın, çilekli olan da Sıla'nın.
Benim. Burada var mı?
Köpük yapın şimdi.
Aa anne çok güzel.
Öyle mi bakayım? Yok, hiç de sıcak değil. İşte ay Mira sen de sıcak suya karşı ne kadar şeysin. O kadar da sıcak değil. Evet, su öyle kalsın bari. Evet, köpük yapın şimdi vücudunu böyle, ben sizin vücudunuzu nasıl yıkıyorum? Siz de Barbie kızların vücudunu yıkayın.
Aa, buna köpük var mı zaten?
Benim sizin vücudunuzu yıkadığım gibi yıkayın. Hadi bakalım. Evet.
İyice sıkacağım. Bu köpük ki yapmıyor.
Köpük yapın.
Bunu ben mi sıkayım? Kalk, dur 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 dur. Aa, yapamam.
Onun bir önce havaya kalkmasını bekle Sıla'cığım. Oranın bir havaya kalkmasını bekle. Yukarıya kalkmasını bekle. Evet kızlar, bir şu vücudunu yıkayın artık. Hadi ben de sizi yıkayayım ya. Aa, yarın okul var arkadaşlar. Sıla ve Mira okula gidecekler.
Anne daha kıyafetleri var ama.
Evet ama çabuk hızlı oluyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde hızlanıyoruz. Çık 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 çabuk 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 çabuk. Evet evet, hadi bakalım kızlar. Mira gel.
Saçını da bunu yıkayacağım.
Yıka tamam. Vücudunu yıka önce her yeri. Evet evet evet, köpürtüyoruz. Evet, bravo kızlar. Kızlar wow, ne kadar köpük oldu öyle. Gösterin bana bakayım Barbie'yi. <laughs> Aa, hadi su tutalım, onları yıkayalım.
Anne arkasına bak saçının.
Evet. Saçının ucunda köpükler. O zaman getirin bakalım şimdi. Evet, suyumuzu da şöyle Barbie'lere. Evet Barbie'ler, yıkanın, temizlenin. Güzel Barbie'ler. Evet sen de, ay pardon, üzerinize mi tuttum suyu yoksa yanlışlıkla kızlar? Arkadaşlar Sıla ve Mira nasıl yıkıyorlar ama Barbie'lerini? Siz de böyle yıkıyor musunuz Barbie'lerinizi? Evet, devam edin kızlar. Süngerleri şu küçük sürahinin içine alın. Sen de al anneciğim oraya Sıla'cığım.
Ver.
Evet, durulayın bakalım iyice. Köpük kalmasın, tamam mı saçlarında hiç? Eğlenceli mi kız?
Anne şuraya koy biz yıkarız.
Eğlenceli mi?
Anne şuraya koy biz yıkarız.
Evet biz yıkarız.
Buraya mı koyayım? Şöyle mi koyayım? Tamam. Ama öyle olmuyor ki, yerde yıkanmaz. Beliniz ağrır. Ben böyle tutayım, siz rahat yıkayın.
Ben yıkadım.
Eğlenceli mi kızlar?
Evet. En son bunlar kurulacak değil mi?
Onları ben kuruturum. Merak etmeyin siz.
Evet, Barbie'lerin saçını da kurutuyoruz. Ben sizin saçlarınızı kurutuyorum. Barbie'lerinkini de kurutalım, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. O zaman şimdi arkadaşlar ben Barbie'leri alıyorum ama elbiselerini o zaman ben makinede yıkayayım, tamam mı?
Evet. Tamam.
Ben makinede yıkayayım çünkü sizi hemen yıkamam lazım. Saat geç oldu arkadaşlar. Barbie'lerle oynamak istedikleri için.
Anne. Şuna bak anne.
Evet, çok tatlı oldu. Barbie'lerle oynamak istedikleri için onların kalbini kırmadım ben. Eğlenmiş oldunuz değil mi kızlar? Hadi ben şimdi hemen sizi yıkayayım da. Saat çok fazla geç olmadan uykuya geçmeniz lazım. Çünkü daha çok işimiz var.
Tamam.
Saçlarınız kurulanacak da. Ay arkadaşlar, daha saçları kurulanacak. Barbie'lerin de saçları kurulanacak. Arkadaşlar Sıla ve Mira'nın banyosu bitti. Böyle pijamalarını da giyindiler gördüğünüz gibi. Ama şimdi size sürprizleri varmış.
Şimdi dansı.
Çinli değil, Hint dansı yapacaklarmış arkadaşlar size.
Hindi.
Ben de çok merak ediyorum. Ben 3'e kadar sayacağım. 3 deyince başlayın. Neyse siz kendinize göre başlayın o zaman.
Hadi sen söyle.
Ben sustum, hadi başlayın.
Allah.
Dur ben de unuttum.
Hadi. 1, 2, 3.
Allah go dur dur dur.
Allah. Ama doğru düzgün. Ama doğru düzgün şımartıyor.
<laughs> Şımarma Mira.
Ama doğru düzgün kalsın.
Ta istediğin gibi yapsın, sen karışma Sıla lütfen.
Birimiz öndedik. Hadi. 3.
Allah kaldır.
Allah kaldır dır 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 dır.
Allah kaldır.
Allah kaldır dır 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 dır.
Allah birthday.
Allah.
It's a birthday. Yeah.
Aa, çok güzelmiş. Arkadaşlar alkış. Sıla ve Mira'ya alkış.
Yeniden yapıyorsa aynı.
Güzel. Bir daha, bir daha yapın o zaman. Hadi bakalım.
Hadi önce karşıma yaptım, ben burada şarkıyı söyleyeyim.
Hayır, aynı anda güzel oluyor ama.
Hayır.
Lütfen gerçekten.
Tek tek, hadi tek tek.
Aynı anda daha güzel oluyor kızlar yan yanayken.
Hadi. Bu sefer ben şarkıyı söyleyeyim.
Yan yana olun, yan yana.
Tamam. Ben şarkıyı söyleyeyim. Tamam hadi.
Tamam.
Hadi. I like coke. Dur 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 dur. I like coke. Dur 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 dur. Ah ha he. Ha he.
Ho
Yeah.
<laughs> Ay kızlar alemsiniz ya.
Ho he
Tamam şimdi bir dakika ben arkadaşlar yeterli bence çünkü geç kalıyoruz.
Ben şarkı söyleyeceğim.
Sıla ve Mira'nın saçlarını kurutacağım ve Barbie'lerin saçlarını kurutacağız arkadaşlar söylediğimiz gibi. Ben şimdi hemen kurutmaya geçiyorum, tamam mı? Arkadaşlar ısrar ediyorlar, tekrar yapmak istediler dansı. Ben o yüzden saç kurutmaya geçmedim. Şimdi tekrar yapacaklarmış ve benim susmamı istiyorlar. Evet sustum.
Hadi aynı anda söyleyeceğiz şarkıyı.
Hadi.
I like coke. I like coke. I like birthday. It's a birthday. Yeah.
<laughs> Ya alemsiniz ya.
Yeah.
Çok güzel oldu kızlar. Teşekkür ederiz. Yani böyle güzel bir banyodan sonra da bize bir gösteri yapmış oldunuz. Tamam şimdi artık saç kurutmaya geçebilir miyiz lütfen?
Hadi saçları açılsın o zaman.
Barbie'lerinizi de ben bir dakika bekle. Evet saçlarınızı açın. Ben de Barbie bebeklerinizi alayım. Tamam mı? Size vereyim sizin elinizi.
Açtım mı?
Beraber saçlarınızı kurutun. Ver bana onu. Evet arkadaşlar havluları alayım ben. Getir anneciğim, seninkini de alayım. Saçlarını şimdi saçını ıslak zaten kurutacağım şimdi.
Su da dansımız.
Banyodan yeni çıktınız.
Arkadaşlar.
Ve yavaş arkaya kafaya değecek. Bekleyin şimdi. Evet.
Evet kızlar, şimdi hemen
Ahla kaldır dır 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 dır. Ahla kaldır dır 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 dır. Ahla birthday.
gelin bakalım.
Is a birthday.
Barbie, hangi Barbie senindi?
Benim bu.
Saçları pıslak, aynı sizin gibi size benziyorlar şu anda.
Hayır bu benim, bu benim buradan bir şeydi.
Bence onlara kısa. Evet tamam. Şimdi ben hemen makinemizi alayım. Saç kurutma makinemizi ve tarağımızı alalım.
Aa, sıçrıyor.
Kim geliyor önce? Önce kim geliyor yanıma?
Ben.
Evet, şuradan prizi hemen ayarlayayım ben bir.
Ben de anne Barbie'min saçını kurutayım mı?
Evet gel bakalım. Evet gel, burada kurutacağız. Makineyle kurutacağız onun saçını.
Ha, hadi önce bunu kurutalım.
Önce onun saçını kurutalım, gel.
Hadi ben kurutayım.
Evet dur.
Hadi ben.
Dur tarayalım. Ama bu takılır. Onun kendi tarağı yok mu ya?
Hayır ben. Var mı kendi tarağı?
Ah, nerede?
Orada.
Getir. Getir.
Hadi işte Barbie'nin tarağını versene Barbie'nin.
Hızlı kızlar, hızlı. Hadi uyku saati geçiyor.
Tamam.
Arıyorlar şu anda arkadaşlar. Barbie taraklarını arıyorlar. Bulamadıysanız gelin. Bununla hallederiz.
Barbie falan var.
Kızlar bulamadıysanız gelin, ben kaldırmış olabilirim. Bakın burada çünkü malzeme çantanız var bunun içinde.
Ha bunun içinde, tam bunun içinde.
Kesin burada. Burada herhalde. Burada da var bak.
Bunun içinde, bunun içinde.
Burada burada anneciğim.
Bunun içinde anne.
Gördün mü orada? Burada işte.
Bak.
Bunlar değil mi? Şu daha büyük. Şunda daha güzel olur.
Bak bu.
Al sen de bunu.
Anne bak bu.
Tamam gel o çok küçük ya.
Anne böyle onun tarağı.
Tamam gelin o zaman. Hadi bakalım. Sen onun ikisini kurut. Arkadaşlara bak. Ben de ikisini kurutayım.
Sen benimkini koy, orada ona hava gelirim.
Evet. Biraz daha ileri şöyle. Evet arkadaşlar. Oh. Ne? Bayağı kurudu evet. Evet arkadaşlar. Kızlar.
Kurudu bak.
Ay saatler olsun.
Evet.
Evet arkadaşlar, Sıla ve Mira'yı da banyosunu yaptırdık.
Evet.
Ah, ben çok yoruldum. Gördüğünüz gibi önce oyun oynadılar.
Ben hiç yorulmadım.
Sen ne yorulacaksın? Ben yaptım bütün işi. <laughs> Ben hiç yorulmadım diye arkadaşlar.
Ben de çok yoruldum, bu Barbie'nin saçını taradım ya.
Evet şimdi burada işimiz bitti artık arkadaşlar. Uyuyacaklar tabii ki de ama biraz daha oturmak istiyorlar. Şöyle bir 10-15 dakika. Ben de izin verdim. Banyo onları biraz yormuş. <laughs> Aslında uyusalar dinlenirler ama oturmak istiyorlar. Evet 15-20 dakika en fazla, tamam mı kızlar? Ondan sonra uyuyacağız. Arkadaşlarınıza bay bay yapalım mı?
Bye bye.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Hint danslarını umarım beğenmişsinizdir.
Çek bak son anne.
Son kez o zaman Hint dansı yapın ama Hint dansları için lütfen söylüyorum. Beğenilerinizi gönderin lütfen arkadaşlar.
Hint dansı yaparken hoşça kalın deyin.
Evet, abone olmayı da unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Hadi
Hoşçakalın.
Hadi hadi.
Hadi yapın bakalım.
başladı.
Ahla kaldır dır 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 dır. Ahla kaldır dır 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 dır.